Şu an Akşehir Gölü'ndeyiz. Nasrettin Hoca'nın maya çaldığı göldeyiz. Fakat ben de şaşkınım. Siz de şaşıracaksınız. Çünkü burası kurumuş. Kuraklıktan dolayı göl kilometrelerce, 3 kilometre geriye çekilmiş. Köylüler şuraya çöplerini bırakmışlar. Bir çöp yığını yapmışlar tam şuraya. Bu da bizi çok üzdü. Yani az önce bir köylüyle konuştuk. Yolumuzu <laughs> kaybetmiştik. Nereye gideceğimizi bilmiyorduk. O yüzden bir köylüyle konuştuk. Birkaç soru da sorduk. İşte göl nasıldı, çekildi mi falan hiç gitmeden önce sorduk. Dedi ki giy botunu gölün karşısına geç dedi. O kadar çekilmiş. Ay söyleyemedim. <laughs> Yürünecek durumda. Bu da bizi gerçekten çok üzdü. Üzücü bir durum. Yani bir ana yol var. Şu bayağı bir ileride ana yol var. Göl oraya kadar geliyormuş. Fakat hiçbir yerde, şöyle dolanayım, hiçbir yerde gölü göremiyorsunuz. Maalesef.
Konya Akşehir Gölü'ndeyiz. Bir zamanlar Nasrettin Hoca'nın maya çaldığı gölü arıyoruz. Nasrettin Hoca'nın diyarında ironi konusu artık göl yok. Göle ulaşabilmek için yaklaşık 3 kilometre bisiklet kullanacağız. Ama bulunduğumuz yere 10 sene öncesine kadar maya çalınabiliyordu ve artık zaten Nasrettin Hoca şenliklerinde göle maya çalınmıyor. İpek'le Deniz'i Sorkun köyünde bırakıyoruz. Biz buradan ilerliyoruz. Yaklaşık 2-3 kilometre ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Köylülerle konuştuğumuz kadarıyla göle çizme giyip karşıya geçilebildiğini söylediler. O yüzden toprak yoldan Duru'yla birlikte gölü aramaya gidiyoruz.
Görüşürüz.
Biliyorum babacığım.
Eskiden sular altında kalan bu bölge şimdi maalesef çöplük olmuş.
Tamamen kurumuş. Akşehir Gölü Havzası.
Çok değil, sadece 10 yıl, 20 yıl öncesine kadar bu bisiklet sürdüğümüz alanlar hep su altındaymış. Akşehir Gölü çok hızlı kuruyor. Sorkun köyünün sınırlarına kadar tarım yapılıyor. Onun içinde TSİ kuyular açmış. Bu kuyulardan köylülere saati 40 liraya su veriyor. Göle hala ulaşamadık. 1 kilometre sürdük ve göl hala gözükmüyor. 1700 metre ilerledik Sorkun'dan. Sadece köyün merası olmuş ve bu yolda ilerlemek gerçekten çok zor. Büyükbaş hayvanlar otluyorlar. Sorkun'dan 2600 metre sonra etraf yeşillenmeye başladı hafif hafif. Çok fazla kelebek var. Kırlangıç kuşları var. Ama suyu hala göremedik.
3 kilometre sonra nihayet suya ulaşabildik.
Kelebekleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama
Bir sürü kelebek var.
flamingolar da şurada. Umarım size gösterebilirim. Mutlu yaşa. Ufak beyaz noktaları görüyorsanız her biri flamingo ailesi. Su da orada zaten. Yine de suya bir 500 metremiz daha var galiba. Ne dersin Duru?
Buradan ilerleyeceğiz.
Evet.
Yol yok.
Yol bitti artık. Buraları biçmişler ama.
Evet.
Yani normalde şöyle olması lazım. Buraları biçmişler. Köylüler herhalde büyükbaş hayvanlarına yem yapmak için biçmiş. Bisikletlerimizi bıraktık. Şimdi yürüyoruz.
Bisikletlerimizi şuraya bıraktık. Yaklaşık bir 500 metre kadar yürüdük. Göl bayağı bir kurumuş. Bu da çok üzücü. Yani bilmiyorum. Keşke kuraklık olmasaydı. Keşke göl Kurumasaydı çok daha iyi olabilirdi.
Yaklaşık bir herhalde 100 metre kaldı. Şurada su gözüküyor, flamingolar görünüyor. Artık batak oldu.
Yavaş yavaş
Kelebekler var.
yumuşamaya başlıyor.
Evet. O yüzden ben şimdi ayakkabılarımı çıkarttım. Tek gideceğim. Göz temasındayız. Burada bekle kızım, tamam mı? Hadi geliyorum. Umarım gidebilirim. Eğer ben de zorlanırsam gitmeyeceğim, tamam mı Duru? Çamurun içinde düşmemeye çalışarak ilerliyorum. Önümde flamingolar var. Balıkçılar var. Buraya özgü martılar var, su kuşları var. Suya girdim artık. Bilek boyumda. Şöyle biraz daha ilerliyorum. Ne yapıyorum ben, ne yapıyoruz bizi sorgulatan anlardan bir tanesi. Şöyle göstereyim. Yer bataklık. Yani bileğime kadar su var. Birazcık daha ilerliyorum. Önümde sucul kuşlar var, flamingolar var. Balıkçılar kaçtı. Böyle bir yerdeyim. Aa, düşmemek için. Akşehir Gölü. İşte bu kadar. Ne yazık ki bu kadar. Daha fazla ilerlemeyeceğim. Akşehir Gölü'ndeyiz. Sorkun köyünden yaklaşık 2,5-3 kilometreye yakın bisiklet sürdük. Ondan sonra bir 500 metre Duru'yla ilerledim. Sonra o göz mesafesinde 300 metre geride onu bıraktım. Ben geldim bilek boyuna kadar sudayım şu anda. Numunemizi buradan alıyoruz. Hemen dibe değiyor, görüyorsunuz. Birazcık daha derin bir yer bulayım. Sanıyorum şöyle.
Akşehir Gölü'nden numunemizi aldık. Umarım bundan daha fazlası olur Akşehir. Nasrettin Hoca'nın maya çaldığı göl olur umarım. Her sene 5-10 Temmuz tarihleri arasında Uluslararası Akşehir Nasrettin Hoca Şenlikleri düzenleniyor. Bu şenliklerde en son 2 sene önce göle maya çalınabildi. 2 senedir maya çalınabilecek bir göl olmadığı için şehrin merkezinde yapay bir gölete maya çalınıyor. Akşehir Gölü 350 kilometre karelik alanının çoğunu kaybetti. Yeraltı suları azaldı, küresel ısınma sonucu yağışlar azaldı, tarımsal sulama için açılan kuyular, derelerin önüne yapılan setler ile göl susuz kaldı. 12 metre olan derinliği şimdi bir çizme giyip karşıdan karşıya geçilebilecek kadar az. Ama Nasrettin Hoca göle maya çalarak aslında bize bir şey anlatıyordu. İmkansızı oldurmaya çalışıyordu. Ya tutarsa diyerek. Bugünlerde suyu bol olan havzalardan buraya su getirmekten bahsediliyor. Göle maya çalmak nasıl bir umutsa biz de umudumuzu yitirmeyelim. Ya dolarsa diyelim.